Türkiye'nin üretim gücünü büyüten, geleceğe yön veren bir merkez. Denizli Çardak Organize Sanayi Bölgesi. Sabahın ilk ışıklarında çalışan makineler, yükseldikçe büyüyen umutlar. Burada her şey geleceği inşa etmek için atılan bir adımla başlar. Denizli'nin kuzeydoğusunda 3.255.787 metrekare genişliğe sahip Denizli Çardak Organize Sanayi Bölgesi 85 adet sanayi parseline sahiptir. Denizli Afyon Karayolu'nun 56. kilometresinde Çardak Havalimanı'na 5 kilometre, Çardak Tren İstasyonu'na ise kuş uçuşu yaklaşık 200 metre mesafede yer almaktadır. Hemen yakınında Denizli Serbest Bölgesi bulunmaktadır. Özetle düz bir ova üzerinde kurulmuş, stratejik konumu sayesinde kara, deniz ve hava taşımacılığına yakınlığıyla yüksek erişilebilirliğe sahip bir sanayi merkezi olarak konumlanmaktadır. Denizli Çardak Organize Sanayi Bölgesi'nin havalimanına yakınlığı, başta İstanbul merkezli firmalar olmak üzere yerli ve yabancı şirketlerin bölgeye ulaşımını kolaylaştırmaktadır. Uçuş sayılarının ve destinasyonların artması bu ticaret ve ihracat potansiyelini daha da yukarı taşımaktadır. Ayrıca İzmir-Antalya Otoyolu projesi kapsamında İzmir-Denizli hattı kullanıma açılmıştır. Bölgemize 15 kilometre mesafede bulunan Kocabaş noktasından itibaren Denizli-Burdur ve Burdur-Antalya hatlarının ÇED süreci Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından tamamlanmış olup bu kesimlerin en kısa sürede ihaleye çıkarılması planlanmaktadır. Bu güzergah üzerinden karayoluyla Burdur'a 30 dakika, Antalya'ya 60 dakika ve İzmir'e ise 90 dakikada ulaşmak mümkündür. Bu erişilebilirlik Çardak OSB'yi hem İstanbul merkezli şirketler hem de ihracat odaklı yatırımcılar için cazip bir konuma taşımaktadır. En küçük parseli 25.000 metrekare olan OSB, çok cazip arsa fiyatlarıyla, doğalgaz altyapısı ve modern tesisleriyle büyük ölçekli yatırımlar için cazibe merkezidir. Katma değerli farklı sektörlerin bulunduğu Çardak OSB'de ihracata odaklı markalar yükselmektedir. Yeni, modern altyapısıyla, arıtma tesisiyle ve RES-GES projeleriyle çevreci çözümler geliştirmektedir. Sanayi büyürken insan da büyüsün diye çalışanlar için sosyal yaşam alanları, konut projeleri ve huzurlu bir yaşam planlamaktayız. İnşası süren mesleki eğitim merkezimizle genç zihinleri sanayiyle buluşturuyoruz. Çardak OSB, nitelikli iş gücünün yetiştiği bir okul gibi çalışmaktadır. Özetle yatırımcıya açık, geleceğe hazır bir sanayi üssü. Denizli Çardak Organize Sanayi Bölgesi.